Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum? Telefonuma, güzel telefonuma ne yapıyorum sizce? Spotify'da yeni bir şey açacağım. Ama işte benim Spotify'ımda şöyle bir sıkıntı var. Şimdi bulursam inşallah <laughs> buldum. Şöyle bir sıkıntı var. Üyelik istiyor benden. Parola soruyor. E-posta ya da kullanıcı adı diyor. Ben şimdi bunu ne yapayım ha? Ben ne yapayım bunu?
Durdur videoyu, ben açayım sana.
Yani şimdi ben başka bir şey yapacağım size. Hatta şimdi ben babama vereyim, geliyorum hemen. Hemen görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Babam şimdi telefonumu aldı. Yapmaya çalışacak ben videoyu bitirene kadar. Videomu en fazla 15 dakika yapmayı düşünüyorum en fazla. Size şurada yaptığım küçük bir sticker'ı göstereyim. Çok tatlı oldu. Yani arkasını yapışması için ne yapıştırdım sizce?
Al babişim.
Sticker yapıştırdım. Bir saniye, hemen geliyorum. Babam şeyi hazırlamış. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Babam yapmış. Çok kısa süre içinde yaptı. Tam 1 dakika 27 saniyede yaptı. Hesapladım. <laughs> Kafam iyi çalışır. Şimdi ne yapıyoruz? Kitaplığın oraya geliyoruz. Şurada artı işareti görüyorsunuz ya, oraya tıklıyoruz. Çalma listesi diyoruz. Şöyle bir yer çıkıyor. Çalma listesi diyoruz. Size de öğreteyim. <laughs> Öğreteyim derken şöyle göstereyim kendiliğimden. Tamam. Çalma listem 16. 16. <laughs> çalma listem. Bence adı ne olsun? Ben bir Blackpink aşığı olarak adını Blink koyacağım. Blinks. Blinkler. Oluştur dedim. Şimdi sizden yorum bekliyorum. Şu anda canlı yayın açmadığım için ben <laughs> tabii ki de şey olacak. Siz hemen yazamayacaksınız tabii ki. Bu arada size bir şey söylemek istiyorum ben. Mart'ın bir günü mesela Mart kaç olsun? Mart 5 kaça geliyor böyle? Mart 5. Hangi güne denk geliyor? Ben bugün şu anda biz şeydeyiz. Bugün günlerden
Pazar.
Pazar.
Salı güne denk geliyor.
Salı gününe mi denk geliyor? Hafta içine denk geliyor. Hafta sonu olması lazım bunun. Hafta sonu olması lazım. Yani Salı Mart 5 ise cumartesi değil de bir sonraki pazar günü, bir hafta sonraki pazar günü bir canlı yayın açmak istiyorum. Çünkü hiç ben canlı yayın açtım ama hiç, hiç katılan olmadı. En az bir yarım saat bekledik arkadaşımla biz. Açtık kanalımda. Hiç kimse gelmedi, görmedi. Bildirim de gitmedi hiç kimseye. Arkadaşımın telefonu da var. Onun da telefonunda bildirim gitmedi. Anlamadım gitti böyle. 3 dakikamızı aldı bu konuşma. <laughs> Arkaya çok takılmayın lütfen. <laughs> Evet, çalma listesinde oluşturmaya başlayalım. Size şarkı da önereceğim. Çok güzel şarkılar var biliyorsunuz ki. Çok seviyorum. Sevdiğim bir şarkıcı var. Sizce ne? Sizce kim? Kim sizce? Bir grup değil. Tek kişilik bir grup. <laughs> Söylüyorum. Bakın söylüyorum. Videoyu durdurup hemen yorumlara yazıyorsunuz. Yorumlar açık olacak. İnşallah. <laughs> Söylüyorum. Melis Fis. Kara kedi gireceğin aramıza. Seni şöyle alalım. Otur yakınımıza. O zaman ilk kara kediyi değil de gülü sevdim dikeni battı yükleyeceğim. Gülü sevdim dikeni battı. Gündüzü sevdim güneşi battı. Gülü sevdim dikeni battığını gözünüz önünde yüklüyorum. Bakın çalma listesine ekle diyor. Yükledim. Yükledim. Melis Fis çok seviyorum kendisine. Kara kediyi de yükleyelim. Kara kedi gireceğine aramıza, seni şöyle alalım, otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti gideli. Güzeli sen, yüzeriz iki deli. Deliriyorum şarkısını hiç bilmiyorum onun. Bakayım. Güzele benziyor aslında. O arkada çalsın arkadaşlar.
Gelemedim hiç seni görmezden.
Tamam. Ben o sırada başka şarkı bulmaya çalışayım. Şimdi bana şarkı önermeniz lazım ama. Durun. Bana şarkı önermeniz lazım ama. Lütfen önerin. Aha buldum.
Tamam. Bir tane şarkı var. Biliyorsunuzdur kesin. Adı sizce ne? Bertaraf. Çok seviyorum. Bertaraf. Bertaraf'ı kesin biliyorsunuzdur. <laughs> Ne? Bir saniye. Bir saniye. Links ekleyelim. Rusya. Yine şeyimi eklemeye çalışıyorum. Ekleyemedim. <laughs> Şimdi başka. 3 tane Türkçe, 3 tane İngilizce bir şarkı ekleyeceğim. Blackpink'ten kesinlikle ben bir Blink olarak Blackpink'ten şarkı yüklemezsem benim de adım Yağmur Ekin Noyan değildir. Hemen yüklüyorum. En sevdiğim şarkıları sizce ne? Çok seviyorum. Göstereyim mi? Yazayım durun şuraya. En baştaki bakın. Dinleyin anlayacaksınız. Siz de Blinksiniz tabi. Ben bunu söyleyemiyorum. Sakın söyleyince gülmeyin. Party Savage. Çok seviyorum. Hemen bunu yüklüyorum. Siz de seviyorsunuzdur kesin. Biz çadırımızı <laughs> Şimdi şarkıyı söylermişim. Boys in a Beach. Sonra Blackpink Coachella. Söyleyemiyorum. Kesinlikle söyleyemiyorum. Şuna bakalım. <laughs> Oynayamadan duramıyorum. Durup durup durup. Hemen the album. The albüm'e gitmemiz lazım bizim. Hemen yazdım. Blackpink in the area. Blackpink in the area.
Sonradan Party Savage yükledik. Crazy Over You yüklemeyeceğim ya. Ice Cream, Ice Cream, Ice Cream, Challenge, Challenge, Ice Cream, Challenge. Ice Cream, Challenge, Challenge, Ice Cream, Challenge. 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 Ben challenge diyorum. Zaten challenge'dir da. Ayrılmaz şarkım. Blackpink'in ayrılmadığım şarkı. Nasıl sizce? Hangisi sizce? How you like that? How you like that yükleyeceğim. Area. Blackpink in 먹어도서 불게도 저리가도 지하가지 엊그저라 타게 타고 두고들 두 손을 받아봐도 I see come come the liquor light up the sky. Born Pink'e gidelim. Pink Venom. Yeah. Ayrılmaz ikili. Hepsini yükle. Yükle dedim. Yükle dedim sana, beni çıldırtmayın. Ben Blink biriyim. Ve yerim bitti. Bu şarkıyla devam etmeyeyim diyorum. Durun. Durun. Kitaplığım. Çok güzel şeylerim var aslında benim. Çalma listelerim de Blackpink. Bir tane Blackpink diye bir tane çalma listem var da. Ay, bunu çok seviyorum. Ama ne? Remix. Tabii ki de remixlerden kopamam ben. Ben bir şarkı kurdu olarak. Hani bazıları kitap kurdu deriz ya. Ben de şarkı kurduyum. Black and the Pink. Savage. Baby. Sizce benim Blackpink'te en sevdiğim kız hangisidir? Kesinlikle Lisa. Lisa'yı çok seviyorum. Kesinlikle Lisa. En sevdiğim kız içlerinden. Bu arada ben küpelerimi çıkarttım. Ve intihap oldu. İntihap olmadı da tam. <laughs> Tabii ki de orada kabuk olduğu için ben yoldum ve <laughs> kanadı. Çok kanadı. Aşırı çok kanadı.
Black and Pink. Arkadaşlar ya şarkı önerin bana lütfen. Lütfen. Bu arada kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz. Ve şuradaki zil işaretine tıklamayı unutmuyorsunuz. Ve tabii ki beni takip etmeyenler için beni takip edin. Instagram'dan da takip edin. Tabii Instagram'ımı ben yönetmiyorum. <laughs> Annem yönetiyor. Başka. Benim çok sevdiğim bir şarkı var. Adı Aynen. Biz kötüyüz aynen. Korkmuş gibi olabilirsiniz. Çünkü değişik bir şarkı. Ben de ilk başta şey olmuştum. Bir garip geldi. Şöyle kaldıydım. Ne ya? Ne ya? İçim böyle şey olduydu ilk başta ama sonra dinleye dinleye bir güzel gelmeye başladı. Sonra bir kötü gelmeye başladı. Bir güzel gelmeye başladı. Anlamadım hiç kendimi. Ah, aklıma çok güzel bir şey geldi. Araba. Ama o arabam Dacia falan değil. Arabam Dacia. Arabam Dacia seviyorum çift kırmızı. Hemen onu da yüklüyoruz. 8 şarkıya ulaşıyoruz. Yani başka ne yapabilirdim ki ben? Ya. Bir tane de araba Sefo'nun var. Onu yükleyeceğim. Sefo. Çal be Sefo. Sefo'yu sevenler ve çok iyi bilenler, çok iyi tanıyanlar vardır içinizde. Ben de çok iyi tanıyorum kendisini. Bu arada sizi çok seviyorum. Okuldan arkadaşlarım da beni <laughs> izliyorlar. Çok iyi biliyorum. Sizce önerebileceğiniz bir şarkı var mı? Önerebilir misiniz bana? Yorumlara yazın. Artık videoyu kapatayım. Çünkü bayağı oldu. 15 dakikadır bu videoyu çekiyorum. Dakikalar da çok geçiyorlar. Su gibi akıyorlar. Su gibi. Bir de arkadaşlar <laughs> ne oldu ya? Tabletim düşüyordu. O zaman arkadaşlar durun. Heh, tamam. Tamam. Benim telefonumdaki kılıfa ne oldu biliyor musunuz? Buna ne oldu biliyor musunuz? Burada duruyor ya bu normalde. Bak şöyle. Şöyle durur ya. Kırılmasın diye.
Sen bunu, ben bunu yanlışlıkla çıkart. İçine havacıklar dolmasın mı? Ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yaptım? Hemen babama söyledim. Kral babam da bana yardım edip onu zekasız ben çıkartmayı akıl edemedim. Korktum kırılacak diye. Ama yakın zamanda inşallah takacağız bir tane daha. Bir de ben şöyle bir şey var. Ben bunu temizledim ve şöyle bir şeyler var. Buraya ben bunu yapıştırabiliyorum. Ben bunu yapıştırabiliyorum dedim. Sonra sen bunu yapıştır. Temizle. Çok güzel olmasın mı? İlkinden daha güzel olmasın mı? Şu anda beceremiyorum tabii de. Hani anlayamadım bir an. Siz de böyle bir olayda ya da tabletinizde başka bir telefonda ya da tablette yaşadıysanız bu olayı lütfen like atın ve abone olun. Ben yaşamadım daha önce. Hiç böyle bir şey yaşamadım. Yaşadıysam da yani çıkarttım baloncukları. Nasıl çıkarttım da hatırlamıyorum. Ama bakar mısınız, taktığımda böyle baloncuk baloncuk kalıyor. Ben de ne yapayım? Çıkarttım yani şöyle çat diye çıktı. Bunu böyle katlarsanız kırılabiliyor biliyorsunuz ki. Ama ben kırmıyorum. Belki işe yarar diye. Oha, dışarısı ne kadar da kirli gözüküyor. Herkesi şu anda şey görüyorum. <laughs> Adını unuttum. O zaman kapatıyorum. 2 dakikadır konuşuyoruz. Tamam, kapatayım artık. <laughs> Kapatayım, kapatamadım be. Böyle kedimi gördüyseniz şurada. Ay, orayı gösteriyorum. Şu yanda. Şu tarafta, şu taraf. Şu. Şu işte. Heh. Evet, zaten görmüşsünüzdür. O zaman kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Bakın unutmuyorsunuz. Kaç kere dedim ben. Kaç kere dedim ama. Kaç kere. Habire unutuldu bunlar. Bu arada 92 aboneye geldiğimiz için çok mutluyum. Yeni videolar çekmeye çalışıyorum. Maalesef beni merak etmişsinizdir. YouTube kanalıma bayağıdır bir video çekemiyorum. Neden? Çünkü çektiğimde hiçbir video yüklenmiyordu. Yüklenemedi, yüklenemedi, yüklenemedi diyordu. Hani şimdi bir tane video çektim. Onu babam ayarladı. Bir tane video çekiyorum, geri video yüklenemedi diyor. Bir tane video yükledim ya şimdi. Öbürkünde inşallah yüklenemedi demez. Ben şu an tabletimden çekiyorum video. O yüzden çok korkmuyorum yani yüklenemedi demesinden. Ve bazı videolarımda yorumlarıma baktığımda, bazı açık yorumlarımda Beni linçleyen olmuş. Tabii şu an size demiyorum. Başka birileri. Herkese açık diye. Yani herkese açık yapıyorum da yani. Neden linçliyorsunuz? Ben bu videolardaki yorumları silmeyi biliyorum. Yani linçlemeyin. Linçleyince ne oluyor ki? Değil mi? Herkes birbirini linçliyor yani. Ben bu sözü söylesem bile yani hiçbir şey değişmeyecekti. Onu biliyorum. Ama ben gene de söylemek istiyorum. Lütfen beni linçlemeyin. O yüzden videoyu kapatıyorum yani. Lütfen linçlemezlerse çok mutlu olurum artık. Siz de yani beni linçlemeyenlere demiyorum. Beni linçleyenlere diyorum. Zaten çok linçleyen olmadı. İlk bir iki gün önce gördüm. Hatta bugün de gördüm. Birisi ben telefonumdan bir video yüklemiştim. Tabii sonra sildim ben. Sildim. Benim arkadaşımın da YouTube kanalı varmış. O da linçleniyormuş bazen ama ben takmıyorum yani. Linçleyen linçlemiştir. O kendini bilir. Sizin de YouTube kanalınız varsa, siz de linçlerse sakın üzülmeyin. O yorumları silmeyi öğrenebiliyorsunuzdur. O yorumları silin. Ben de sildim. O zaman videomuzu burada kapatıyorum. Sizi öpüyorum. Size de iyi tatiller, iyi dersler diyorum. Çünkü yarın okul var. O zaman görüşürüz.